malı da iştirak edmişsiz. Əziz tamaşaçılar, əziz qonaqlar. Qonaqlarımız çoxdur. Və bu gözəl təbiətin qoynunda konsertimiz davam edir. İndi növbəti çıxışa hazırlıqlar başlayır. Və mən istəyirəm ki, ayaq üstə duran tamaşaçılardan xahiş edirəm əyləşə yerlərinizi alın. Qoy bu gözəl konsertə arxada əyləşənlər də görsün. Xahiş edirəm bu tərəf. Ve bizim burada könüllülerimiz var. Hansı ki könüllüler artık iki gündür burada her birinizin eziyetini çekirler. Onlarla bir gürültü almıştık. diye. Çok çok zayıf, çok zayıf elçarsız. Arkada bak, bak o yavaşça Bizim ziyaret alıncaçılar. Alkışlarınız gelsin. Elleriniz. Bak, bravo size. Bu güzel tebiyetten, bu güzel konsertte birbirinin ardıca çok güzel çıkışlar olacak. Şimdi artık nöbeti çıkışa hazırlaşırız. Ve soyuk değil ki size. Bakıdan gelenler. Ben e, sizin aranızda elbette uşaqlarını da görürüm. Bu konsertte uşaqlar sizi de nezere almışsın. Bir sesiniz gelsin. Size sürpriz sürpriziniz var. Saçların sesi gelmiyor onun. Tamam Şimdi... Bravo, bravo. Ve deste çıkajın. Şimdi bir sonra çok güzel bir rex çıkışı olacak ve hayırlı hay sizden. Arkada ile şelere mani yani çok haşirin yerinizden kalkmayın ki görmürler. Ve programımız devam ediyor. Artık kollektifler hazırdır. Ve sahneni susen birbirinden güzel çıkışlarsın hazırlıyorlar. Bir, bir neçe saniyeden sonra sizi karşınızda ben artık onları elanı edəcəyəm. Əlbəttə ki, sizin alqışlarınızla. Əziz qonaqlar, əziz tamaşaçılar. Fırsət düşmüşkən bir elanı mən istəyirəm söyləyim. Bisi üzrlü sayılır. Ancaq biz məcburuq bu elanı burdan söyləməyə. Toyota 99 BN 084. Xahiş şey edirəm sizdən. Siz yolu bağlamısınız. Xarici qonaqlar gəlib bura çata bilmir və burdan çıxa bilmirlər. Çox xahiş edirik. Və bu avtomobilin sahibi bir daha nömrəni təkrarlayım. Toyota 99 BN 084 və Mercedes M 99 NV 722. Çox xahiş edirik sizdən avtovannan